Merhaba tekrar. Ee, yine ben ama yine mi siz? Bu taraftan görünmüyor tabii. <laughs> Arada belki kişiler değişiyordur ama en azından ben burada sabitim, ondan eminim. Hoş buldum. <laughs> Size e, geçen birkaç hafta konularından devamı olan olumsuzluk yapıları vardı. Onlardan bahsedeceğim. Siz don't ve doesn'ı tahtada gördüğünüze göre bunun do'lar ve does'ların olumsuz soru hali olduğunu herhalde tahmin etmişsinizdir ama yine de e, işimizi riske sokmayalım, ben size anlatayım. Do'ların bu tarafa taşınmış halleri, does'ların bu tarafa taşınmış hallerindeki olumsuzluk bilgilerini aktaracağım. Yani buradaki sesler aslında Türkçe'ye göre M ve M sesleri. Yani Türkçe'de e, biz M ve M şeklinde iki tane ses duyarız. Ama İngilizce e, do'ları don'a, e, does'ları doesn''a çevirirken ancak bu sesleri alabiliyor. Şimdi bir örnek soru cümlemiz var mı?
Buraya oturur musun?
Güzel. Tabii ki bakalım şimdi oturur muyum, oturmaz mıyım? Otururum halleri için şuradaki kısaca hatırlayalım. Tamam. Do you sit here? E, cümlenin soru hali bu. Cevap halinde you'ya sorulan bir soruya I cevap verecek diye düşünün. Sit'i kaldırıp gerisini devam ediyoruz diye düşünmüştük değil mi? Bu bir cevap cümlesi örneğiydi. Yani de daha önceki örneklerine göre. Şimdi ee, şuraya koymamız gereken bir olumsuzluk sesi var. Bu da burada. I'ın olduğu yer, don't'un olduğu yer ve fiilin olduğu yer diye üçe toplarsak bunları. Aynı formülü buraya uyguluyoruz. Matematikte durum nasıldı bilmiyorum ama İngilizce biraz matematik gerektirecektir. Biraz formül yerleştirmeye benzer aslına bakarsanız. Soru yapısını do you sit here olarak gördük. Bir cevap cümlesi uygularken you'yu I'ya dönüştürmek lazım. Soru kimin hakkında? Kimin hakkında bilgi istiyoruz? Senin hakkında bilgi istiyoruz. Bu durumda yer değiştirdiğimize göre o sen kim? Ben. <laughs> Değil mi? You'yu I'ya dönüştürüp kalan cümleyi arkasına yazıyoruz gibi düşünün. Do you drink water? I drink water. Niye you I'ya dönüşüyor? Senin hakkında istediğim bilgiyi ben veriyorum. Eğer örnek cümlemiz do you drink water olsaydı you hakkında istenen bilgiye tabii ki I cevap verecekti. O zaman da bu iki parçayı ses olarak aşağıya alacaktım. I drink water. Do you drink water? I drink water. Anlaşılması için biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Zaman sizin. Nasıl olsa hep birlikte buradayız. Anlaşılmayan bir şey olursa zaten yorumlarda bana birkaç bir şey sorarsınız diye umuyorum. Otursaydın I sit here derdin. Peki oturmadığın durumda ne derdin?
Oturmam.
Oturmam. Değil mi? Harika. Bu M ve M seslerinden biri ve M sesi olarak ayıralım bunu. Değil mi?
Oturmam derken M sesinden de zaten I çıkıyor. Topladığımız zaman oturmam gibi bir sese denk gelecek. Şimdi burada daha geniş göreceğiz bunları. Bana örnek bir tane soru cümlesi oluşturabilir misin?
Sen gelir misin?
Sen gelir misin? Ee, bana örnek bir tane İngilizce soru cümlesi oluşturabilir misin?
Oluşturabilirim.
Hı hı.
Do you come?
Güzel. Oldu mu?
Oldu.
Tamam, harika. Do you come? Öğrendiğimize göre bunun sen gelir misin gibi bir sorunun karşılığı olması gerek. Soru cümleleri cevap cümlelerine do'yu atmakla başlardı. You hakkında bir sorulan soru I'ya dönüşecek demektir. O zaman burada cevap hangi özneye ait?
I.
Güzel, harika. You'ya sorulan soruya I cevap verecek. Sıralamaya göre bakarsak I arkasından da M ve M seslerinden bir tanesi ve onun arkasından da ne yapmayacaksa bu şekilde sıralayabiliriz. Daha önce de verdiğim araba örneklerine benzer. Kontak e, anahtarının yeri bellidir, direksiyon bellidir, lastiklerin ne işe, koltuk, motor falan gibi ama onları bir araya getirip sonuç çıkartmaya çalışırken çok fazla özene, dikkate ihtiyacınız var. Bu da o zaman ve özen <laughs> gerektiren işlerden biri diye düşünebilirsiniz. Yoksa yapısal olarak sıralamasında bir sıkıntı yok. Ama kullanmak istediğinizde her şey birbirine karışabilir. Bunun için bol bol kullanın. Zaten İngilizceyi kullanın, <laughs> biriktirmeyin. Bu soruyu you hakkında e, sorduğumuz için I cevap verdi, değil mi? Hadi bir sorunun öznesini değiştirelim. Mesela they hakkında bilgi isteyelim. Do they come? You hakkında öğrenmek istediğimiz özneyi they hakkındaki özneye dönüştüreceğiz. Do they come dersek ne olurdu?
They come.
Güzel, harika. Zaten bu da olumlu yapısı değil mi? Aşağıdaki formüle göre eğer gelme eyleminin aksine bir şey yapacak olsalardı gelmezlerdi.
They don't come. Gelmezlerdi.
<laughs> Değil mi? Evet.
Gelmesinler.
They don't come gibi. Peki. Eğleniyor muyuz?
Çok.
Evet. Beni de alın aranıza o zaman.
Tamam.
Do we come? Sorunun Türkçesi hakkında bilgimiz var mı?
Evet. Biz gelir miyiz?
Dinliyorum. Güzel, harika. Do'yu atıyoruz.
We come. Biz geliriz.
Aksi halde
Biz gelmeyiz.
çok iyi. Evet. Bundan milyon tane örnek yapın.
We don't come. Biz gelmeyiz.
Çok iyi. Gelmeyiz gibi. Değil mi? Do you come? Do you come? Sit here'ı come'la değiştirebiliriz. Çünkü değişken parça olan bu. Bunlar değişmiyorlar gibi düşünürüz. Tamam. You'yu I'ya dönüştürdük. Çünkü you hakkında sorulan sorulara I cevap verir gibi. Değil mi? Aynı fiili aşağıya aldık çünkü fiil bilgisi değişmiyor. Yaparım şeklinde. Aksi halde ne olurdu? M ve M'dan birini alırdı Türkçe'ye göre. Otur, otur, mam.
Gibi düşünebiliriz. Çünkü I, you, we, they hakkında fiil bilgisi arıyorduk. Şimdi he, she, it'ten biri hakkında fiil bilgisi ararken cümlelerimizin does'la başlama kuralı vardı. Arkasından bir tane she var. Çünkü hakkında bilgi aradığımız özne var ve özne hakkında aradığımız fiil var. Değil mi? Bunu da sit here olarak aşağıya ekleyebiliriz. Bir de soru işareti. Cevap kuralına göre does'ı atıyoruz. Ama sadece does'ın do'sunu atıyoruz gibi düşünüyoruz, değil mi? She buraya geliyor. Sit buraya geliyor. Here buraya geliyor. Ama şuradaki s'i alıp buraya koyuyoruz. Cevabın kuralına göre does'daki e, do'yu atıyoruz ama s fiilin arkasına ekleniyor gibi düşünürsünüz. Bu konuda birkaç bir şey söylediğimi hatırlıyorum ama bunu öğrenmeyi zamana bırakmanızı da önermiştim. Onu da hatırlayın. <laughs> Peki bir de bunun e, aksi hali var. Şu aşağıdaki formül gibi. İkinci parçadaki formüle göre seçtiğimiz özne she. Yani şunları eşitleyelim. She'yi aldık, şunu yerine getirdik. Bu she, bu she aslında diye düşünün. E, do'lar olumsuz hallerde doesn''a dönüşürler. Burada dönüştüğü gibi. Ve özneden hemen sonra duyarsınız bunu da zaten. Arkasından da fiil bilgisini alıyoruz. Evet, cümlenin başındaki does sesini doesn'a dönüştürüyoruz. Tıpkı do sesini don'a dönüştürdüğümüz gibi. Bu sıralamaya göre she arkasından doesn't ve fiil bilgisi olarak ekleyeceğiz. Burada ekleyelim, çalışırken hepimiz görmüş oluruz. She doesn't sit here. Gördüğünüz gibi sevinçle uçuşuyorlar.
Evet.
<laughs> Evet. Siz de uçuşturun. Uçuşan cümleler güzeldir. Bir yere konacaklardır mutlaka. Ama önce bir uçmayı denemeliler. Yani hani. Ee, siz de dili öğrenirken kendinizi annesinden tekme yemiş bir kuş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü baktınız ki tepeden aşağıya pek inmeye niyetiniz yok. Belgesellerde gördüğünüz gibi annesi onun arkasından küçük bir tekmeler. Yani o havada zaten düşmek üzereyken uçmayı öğrenecektir. Yani o baş dönmesi normaldir. Dönmesi lazım. <laughs> Döndürün. Şuradaki gibi. Tanrı yardımcınız olsun. Şimdi şu karmaşadan bir parça kurtulalım. Olur mu? Evet, gördüğünüz gibi hayatımıza temiz bir tahta açmış bulunuyorum. Beyaz bir tahta açmış bulunuyorum tekrar. Güle güle kullanalım. Az önce sorduğumuz e, örnek soru cümlelerine olumsuz cevaplar vermeyi deneyeceğiz. Mesela şunun gibi. Şimdi bunların içeriklerine bakacağız. Bunlar soru halleri gibi düşünüyoruz, değil mi? Gelir misin?
Ne? Yani sen. Yani you. Kalırlar mı? Lar. Yani onlar. Yani they. Hızlı gitmiyorum değil mi? Evet, gitmiyorum. Görüşür müyüz? Z. Kim? Biz. Şunlar gibi düşünebiliyoruz. Gelir misin Türkçe soru cümlesini İngilizceye dönüştüreceğiz. Aşağıya doğru bir ok alıyoruz şöyle. Gelir misin? You hakkında fiil bilgisi arıyor değil mi? Do diye bir sesle başlıyoruz o zaman. You'yu buraya indiriyoruz. Zaten gel dediğimiz ses de şurada. Gelir misin soru cümlesini İngilizceye dönüştürüyoruz. Gelir misin? Özne hakkında fiil bilgisi arıyor. Hangi özne hakkında fiil bilgisi arıyor? Ne? Yani you hakkında fiil bilgisi arıyorsa o zaman do ile başlıyoruz demiştik. Sıralamaya göre önce do, sonra hakkında bilgi aradığımız özne, sonra da fiil bilgisini eklemiştik. Bu soru cümlesinin karşılığı. Gelir misin? Şimdi bunu e, cevap cümlesine dönüştüreceğiz. You hakkında herhangi e, bir bilgiye de kim cevap verecektir? Hangi türden özne?
Ben.
Güzel. Yani I diyoruz değil mi?
I.
O zaman da do'yu kaldırıp bunun yerine come koyduk demektir. I come da bu sorunun olumlu cevabı olur. Peki e, aksine bir durumda e, benim yapıp yapmayacağımı soruyor. Değil mi? Bu durumda ben yapacağımı söyledim. Yapmayacağımı söylemiş olsaydım yine I olarak düşünüyoruz. Çünkü özne e, hala e, you'dan istenen bilgiye I cevap verecek kuralına göre şurada bir don't, şurada bir come. I don't come.
I don't come.
I don't come.
I don't come.
Güzel, harika. Birbirlerine bağlayarak seri olmasına çalışmak lazım seslendirirken. Ee, noktalı konuşmalar vardır mesela. Yani biz fark etmiyoruz ama aslına bakarsanız her kelimenin önüne birer nokta koyarak çalışırız. I don't come gibi. Ben geliyorum gibi. Aslında İngilizce buna ben geliyorum der. Tabii Türkçedeki ulama dediğimiz birbirlerine yapıştırarak seslendirdiğimiz kelimeler gibi. I don't come. Kendinizi böyle alıştırırsanız, eğer konuşmaya kendinizi böyle alıştırırsanız daha sonra akıcı olmaya çalışmakla ayrıca uğraşmanıza gerek kalmayacaktır. Bunlara daha sonra tekrar nasıl olsa konuşuruz. Şimdi gelir misin sorusuna e, İngilizce bir e, karşılık bulduk. Ona İngilizce bir olumlu cevap ve İngilizce bir olumsuz cevap karşılığı bulmuş olduk. Şimdi diğer örneklerine bakalım. Kalırlar mı cümlesine karşılık arıyoruz şimdi. Do diyoruz çünkü they hakkında bilgi arıyoruz. Hakkında bilgi aradığımız özne burada. Fiil de burada. Kalırlar mı? Olmuş mudur?
Olmuştur.
Cevap vermek istersek ne yapıyoruz?
Do'yu atıyoruz.
Güzel. Evet. They stay. Cevap oldu mu?
Oldu.
Peki. Do they stay sorusu kalırlar mı? Aynı zamanda gizli bir biçimde kalmazlar mı sorusunda yerine de geçer. They don't stay.
Bu durumda karşılık nedir?
Kalmazlar.
Çok iyi. Evet, kalmazlar. Dikkat edersek aynı formülü bir önceki cetvelin içine baktığımız zaman videoyu hafif gerince, geriye kaydırınca orada zaten görürsünüz. I, you, we, they'in yanında don't, he, she'nin yanında doesn't yazan, yazanı görürsünüz ama biraz sonra he, she, it yazanları tekrar bakacağız zaten. Ama şu anda I, you, we, they yazanların yanına onları olumsuz hale dönüştürmek için don't yazdığını görürsünüz. Döndünüz mü? Tamam. <laughs> Ee, şimdi alttakine de bakalım mı? Vaktimiz bol. Sıkıldıysanız ileriye doğru kaydırın. Çünkü bu iki cümlede bunları açıklayacak zaten ama bence kalın ve sabırla dinleyin. Şimdi aynı örneği üçüncü cümle için deneyelim. Hangi özne hakkında fiil bilgisi arıyoruz? We. I, you, we, they'den herhangi bir özne grubu hakkında fiil bilgisi ararken yine do diye başlarız. Arkasından we ve arkasından see. Görüşür müyüz? Cevap vereceğiz. We see. Biraz hızlandık ve aksi halde we don't see. Video anlatımlarının gelişmesini sağlayabilmek için anlayamadığınız ve anlaşılmasının güç olduğu bölümleri aşağıda küçük notlar olarak alın. Bir sonraki videolar için de onları da mutlaka açıklama kapsamına almış olabiliriz. Bu konuda yardımcı olursanız aynı yerde anlamayan diğer arkadaşlarımız için de daha anlatı, anlaşılabilir hale getirmek mümkün olur. Ama önce neyi anlamadığınızı ve nasıl anlayamadığınızı söylemeniz önemli. Çünkü ancak o zaman bir şeyin daha iyisini anlatabilmek mümkün oluyor. Dersin anlaşılmasındaki en büyük güçlük öğrencinin neyi anlayamadığını anlatamamasından <laughs> kaynaklanır. Genelde anlatımdaki e, zafiyeti sağlayan asıl kaynak öğrencinin sessiz kalmasıdır. Ne kadar soru sorarsanız, eğer e, öğretme içgüdüsüne yeterince sahip bir öğretmen varsa karşınızda bunu kendisini geliştirmek için bir fırsat olarak da bilecektir. Lütfen soru sorun. Bunu sadece videonun altını kastederek söylemedim. Genelde böyle bir şey yapmanızı öneriyorum size. Şimdi üzerinde küçük e, oyunlar oynayacağız bu cümlelerin. Üçüncü tekiller hakkında bilgi isterken yapmamız gerekenlere bakacağız. Şunları bir silelim mi? You'yu silelim, D'yi silelim, V'yi silelim. Bunların seslerini de silelim. Mesela şöyle gibi. Bunlar üçüncü tekile dönüştüler. Ne becerikliyim değil mi? Bir araba işten kurtardım bizi. Görüşür mü? Güzel, çok iyi. Böyle sildik. Bir anda üçüncü tekile döndüler. Gelir mi, kalır mı, görüşür mü? Hadi buna it diyelim. Üçüncü tekillerden biri. Buna da he diyelim, buna da she diyelim. Şimdi bu üçü hakkında bilgi arıyoruz. He, she, it hakkında fiil bilgisi ararken gel, gör ve kal gibi does'la başlıyoruz.
Bir tane özneye ihtiyacımız var. Gelir mi için seçtiğimiz özne hangisi?
It.
It. Çok iyi. Come. Ve soru işareti. Buna bir cevap vereceğiz. Değil mi? Cevap kuralını hatırlıyor muyuz?
Evet.
Tamam. Aşağıya indiriyoruz ve arkasından sadece does'ı silerek devam ediyoruz demiştik. Ama buradaki küçük kuralı da hatırladık mı?
Ve hatırladık.
Neydi?
S.
Evet. Bunu kırmızı kırmızı alalım böyle içine. Aksi halde it doesn't come. Elimize sağlık. Bu ortak bir çalışma oldu. Çünkü e, tahmin ediyorum e, benimle beraber orada seslendiriyorsunuz. Ya da seslendirmeye çalışıyorsunuz. Zaten çalışmanız e, buna yeter. E, başarıp başarmadığınıza bakmayın. Deneyip denemediğinize bakın. Hadi ikinci cümleye bakalım şimdi.
Kalır mı?
Kalır mı? Hangi özne hakkında bilgi istiyoruz?
He.
He. He hakkında fiil bilgisi ararken uyguladığımız ses does. Arkasından hakkında bilgi aradığımız özne, arkasından da fiil. Stay. Bir soru işareti daha. Aşağı iniyoruz. Cevap verecek. Bunun altında cevap var çünkü. Her sorunun altında bir cevap vardır. Bazen cevapların üstünde sorular olabiliyor ama şimdilik felsefe yapmıyoruz. He. Stay. Bitti mi?
Hayır.
Üçüncüyü size bıraktım. Bir fikriniz varsa aşağıya yazın, ben de göreyim. Olur mu? Tamam, çok güzel. Ee, yani üçün biri sizin. <laughs> Yani hayır.
Ölmeyeceğim. Siz söylüyorsunuz diye ölmeyeceğim. Hayır.